Hadi bakalım, güldür garibanın yüzünü. Şöyle ayaklık değersiz başlıyorum. Hay Narki, ver bize bir şeyler kanki. Haydi bakalım. Evet, bismillah. Oh, parti güzel gibi. Selamlar dostlarım, yine yepyeni güzel bir videoyla karşınızdayız bugün. Ee, Boro'da exp kasmıştık. Diğer bölümden hatırlayacağınız üzere. Üstümüzde biriken F P'ler var. Satacağımız çal çöp itemlerimiz var. Bu F P'leri biriktirip upgrade yapmayı düşünüyoruz. Örnek veriyorum kırk, elli, yüz tane artık kaç tane olacaksa bunlardan artı yedi çıkartmayı düşünüyoruz. E, paramız olursa belki artı sekize de atarız. E, şimdilik e, X parti bulmamız lazım. Çarı seksen bir seksen iki yapmam lazım ki toplu C C vesaire açılsın yetmiş ikilimiz. Şu an çünkü partilerde iş görmüyor Priest'imiz. Toplu C C veya toplu iki K olmadığı için maalesef Titan vesaire sıkıntı yaşıyoruz. Sağlıklı olmuyor, partiye almıyorlar. Ee, dediğim gibi bir X parti bulalım. Dilerseniz videoya geçelim dostlarım. Evet dostlar, Bora partimiz ne yazık ki sona erdi. Şöyle ben size kastım F P'leri göstereyim. Biraz dizmiştim zaten. Dediğim gibi bunları da upgrade yapacağız. Ben bir X parti bakınacağım. Brahman olur, Bora olur, Titan olur. Duruma göre tekrar video açarım dostlar. Dostlarım güzel parti bulamadık maalesef. Ee, Brahman parti bulduk. Gene hiç yoktan iyidir. Kötünün iyisi. yüzde yetmiş biriz şu an. Üstümüzdeki de para böyle. Ee, buraya geçici olarak e, X P yapacağız. Daha sonrasında güzel bir sürprizim olabilir size. Evet canolar. yüzde yetmiş birdik Brahman'da. Parti maalesef patlamış. yüzde seksen bire ulaştık. Şimdi Maradona geldik. Bir pot vesaire çekeceğiz. Manadır, H P'dir. Sürpriz dediğim yere yavaşça geçelim. Ta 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 ta. Tabii ki de Titan'dayız. Dostlar Titan Parti gene nasip oldu. Undi ağacı normal olmasına rağmen. Ee, burada yüzde seksen biriz. Sabaha kadar buradayız bugün. İnşallah parti yatmaz. seksen bir levele ulaşırız. seksen bir level olduktan sonra zaten bir upgrade, ufaktan bir fakir upgrade <laughs> maceramız olacak. Oradan da upgrade'imizi yaparız. Etkinliğimiz denk gelirse etkinliğimize gireriz. Bu şekilde ilerleriz dostlar.
Evet dostlarım, bildiğiniz üzere Titan Partisi'ndeydik. Sabah ona kadar kasmış. seksen bir level olmuşuz. Güzel oldu bu. Şöyle H P'lerimizi verelim. Üstümüze gelenler de bunlar. Şunları bir satalım bakalım ne yapacak. dokuz M'de bir nakit paramız olmuş. yedi yüz seksen K'da buradan aldık. İki tane de besimiz gelmiş. Bir tane Monster Stone'umuz olmuş. Gayet iyi. Şimdi aklımda bir upgrade var. Size bahsetmiştim. Şu upgrade muhabbetini yapalım diye düşünüyorum. Şimdi üstümdeki her şeyi boşaltacağım. Maradona'nın tarafına geçeceğim. Kaldığımız yerden devam edelim. Evet, Maradona Anvil'e geldik. B D V'ye tıkladık. Şimdi B D V çekene kadar en azından birkaç tane basalım diye düşündüm. Bizi ilerletsin. Sonra zaten mecbur relok atma durumunda kalacağız. Valla saydığıma göre elli tane F P var. elli tane F P basacağız. Bunun tabi yanma durumlarına göre fikirler değişebilir. Şu an çatır çutur gidiyor gördüğünüz gibi. Belki artı yedide bırakırız. Ne bileyim, çok artı beş olursa bakarız fiyatlarını, ona göre satabiliriz. E gene fazla geçerse niye artı yediye artı sekize denemeyelim? Zaten artı üçler çok fazla upgrade scroll'u gidiyor. Az önce iki M gitti bile. Şöyle basalım. Evet. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört tane artı dört olmuş. Bunları part part biriktireceğim. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım. Lan bankanın her yeri dolu. Neyse. Artı dörtleri ilk dizelim. Ondan sonra artı beşleri dizeriz. Bu şekilde gittiği yere kadar şey yapacağız. Basmaya çalışacağız tabii dostlar. Böyle donlukları al. Para edenleri almaya çalışıyorum ki diğerlerini belki basmam diye düşünüyorum. Başka nerede var?
Lan Rogue'ye göğüslük hiç mi yok? Hmm. Rogue'ye göğüslük yokmuş. Göğüslük çıkmıyor demek ki slottan. Şunlar para ediyor mu etmiyor mu? Muallaktayım ama. Neyse ben bunları da basayım ya. Ne olur ne olmaz. Zaten kaç? beş dakika var. Bunlar da anca artı dört yaparız herhalde. iki M üç yüz K'mız gitti. Şöyle hatta yirmi yedi yapayım. Toplam beş M gitmiş oldu şu an. Kar zarara göre hesap kitap yapacağız çünkü sonunda. Şöyle başlayalım. Demin kaç tane bastık acaba? Basma hakkımız yetecek mi? Demin yirmi üç tane bastık. bir, iki, üç, dört, yirmi yedi. Son altı mı? otuz altı tane miydi? Kaç taneydi? Bu arada yanıyor yani. Artı dörde yanıyor item. Hı hı. Hak bitti. Tamam, bu dörtleri de koyalım. Sonra zaten B D V dört dakika kalmış. Bir B D V yaparız. B D V'den sonra devam ederiz. Ben gene B D V'de güzel görüntü olursa kayıt açarım size. Şöyle bunları da koyalım. iki, üç tane geçmiş. Yok, dört tane. Tamam, bunlar artı üç, bunlar artı dört. Devam. Evet, bismillah. Oh, parti güzel gibi. Rapler. Tamam, toplu C C de var. Güzel bir partiye benziyor. Şöyle arka tarafta oynamaya çalışalım. Şunu sağ tık alayım. Şunu çek, şunu çek. Hop. Hoppa. Güzel vuruyorlar ama.
Yeah, I got the juice like a snow cone. Ice in my veins and a cold Cash overseas by the boatload.
Kal Allah.
You wanna ride my wave, that's a no-go.
<clears throat>
Senoritas going
Altarı aldılar herhalde. Dur P K bırakalım Sedat. Şöyle malisleyelim kafadan.
Big shot, you some basic B-roll. The world is mine, like my name's Pacino. Hey, it's Nico, I guess I'm back. Catch me in the fast lane on the right track. And my shorty is a ten like a dime bag. Got me feeling like a millie, check the price tag.
Karşı taraf full varıyor ya. Bunlar bizi cırdı.
The party jumping like crisscross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. E D M
Ama hiç de belli olmaz biliyor musun?
hip hop, huh, cause my style
E D M and hip hop, ain't no time for pit stop.
cause my style
I gotta follow my vision, no time for daydreams. All my brothers get money, we call it gangrene. Just another day, but I focus still on the same thing. Us against everyone else, I recommend you change teams. Who the hottest in the city? We the top two. You said your music was litty, but that is not true. Just being honest, you should really just stop, fool. Matter of fact, empty no pockets, give me that watch too. My mind is wicked, that's why I spit it so hostile. Freaky girls in the crib, it's like I live in a brothel. All I spit is Leviticus, but I'm not an apostle. My nuts hang low, long and they colossal. Black trader, black sheep, messiah to the misfits. Run circles, run these rappers to my shin splits. You a little late to the party, baby, I've been lit.
Artık yani biz çıkardık vurduk, ne yapalım?
If you ain't on the friend list, you better mind your business. Got the party jumping like crisscross. Got the gold chain and the wristwatch.
Ya nerede ölüyorsun Allah aşkına tek başına niye gidiyorsun ya?
Got the party jumping like crisscross. Got the gold chain and the wristwatch. Pull up on the scene like a big shot. E D M and hip hop, huh, cause my style.
E D M and hip hop, ain't no time for pit stop.
Ulan ilk defa öldük ya. Yok. S G G gitti bu. P T. Neyse yapacak bir şey yok. Upgrade'e kaldığımız yerden devam ederiz. Yani böyle kavgalara bence hiç gerek yok. Yenildim yenildim. Bitti gitti.
Elinize sağlık beyler. Evet dostlar, tekrar Maradona geldik. Bunları ben seriden artı dört yapacağım. Buraları büyük ihtimalle hızlandırırız. Artı beşte yaparken tekrar ben bir kayıt alırım. Bakalım kaç parça F P kalacak, ona göre hareket ederiz. Evet, şimdi iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Yok, bunları saymıyorum, pardon. iki, dört, beş, yedi, dokuz, on, on bir, on üç, on beş, on
Sekiz.
yedi, on sekiz tane burada var, artı dört, on sekiz, şöyle yirmi bir, şöyle yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş.
yirmi dokuz kaldı. on bir ile yirmi dokuzu toplayın. kırk yapar.
otuz beş tane artı dört F P var. Şimdi bunlardan kaç tane artı beş geçecek ona bakacağım. Artı beş fiyatları şu an, e, dokuz yüz sekiz yüz K civarında. Yani ben bunlara toplam iki yüz K para harcamış olacağım. Artı beş satmak daha mantıklı ama sayısı fazla ise, sayısı fazla değilse ona göre artı yediye doğru yol alacağız. Şimdi biraz hakkım kalmıştı, onları değerlendireyim. Artı beş olarak basmaya çalışayım. Sonra tekrar relok atarım. Totalde kaç tane artı beş F P geçirebileceğiz sizlerle görmüş olacağız. Bu ilki. Hop. Kırmızı yandı. Gidiyorum bütün aşklar yüreğimde. Artı beş. İlki artı beş. Bu arada bir yirmi daha alalım. iki M de böyle gitti. yedi M harcamış olduk. O bu artı üç kalmıştır. Bu araya kaynamış. Heh, artı dört. Artı beş. Bunu da şöyle bat. Yandı. Bam. Evet. İki tane artı beş oldu. Gerisini ben hızlandırırım size dostlarım.
Evet dostlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane artı beşimiz var. Bunlar zaten bizim görevden. Bunları da koyalım, satarız. Şimdi bunlar kaldı artı dört olarak. Evet. Bunları da bir hızlıdan basalım. Bakalım kaç adet geçecek. Kârda mıyız, zararda mıyız? Bir hesap kitabı oturalım. bin iki yüzlük daha aldık. Kaç yaptı? sekiz iki yüz. Evet, şunları saymıyoruz. Bunlar zaten görevde vardı. Şimdi şunları şöyle bir atalım. Sığacak mı buraya? Sığmadı. iki, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Şunlar da çıkar. yirmi, yirmi bir. yirmi bir adet artı beş F P geçirmişiz. Bunlar ortalama eee, sekiz yüz dokuz yüz K desek, hadi sekiz yüz elli K'dan hesaplayalım. Bir saniye, hesap makinesi, hesap yirmi bir çarpı sekiz yüz elli on yedi bin sekiz yüz elli. Kaç para harcadık? Eksi sekiz bin iki yüz. dokuz buçuk on M civarında bir kâr ettirdi bunlar bize. Tabi satarsak. Bunları ben bir pazara koyayım. Bakalım bay varsa baya atarız. Ondan sonra ufak ufak videonun sonuna geçeriz dostlar. Dostlarım zero üçe geldik. Şöyle İran babamız vardı bir adet. Onu bayağı atıyoruz. dokuz yüz on bir K gelecek diyor. Hoppa. Onu sattık. Şimdi hızlıdan şu Bless. Onu da bir bayağı atalım. Ondan sonra kırdırmalık şeylerimiz mevcut. Onları atacağız. sekiz yüz. dokuz yüz. At kardeşe direkt iki tane. Buradan da bir sekiz yüz gelecek. Güzel para. Hop. Etti mi dört M. Şimdi gidelim, şu üç tane kırdırmalık şeyimiz var. Onları bir kırdıralım. Hay Narki. Ver bize bir şeyler kanki. Haydi bakalım. Hop. Güm. Çöp attı.
Dın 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 dın. Gene vermedi. Evet, sonuncu shell. Maalesef hainler ki bir şeyler vermiyor. Devam. Dostlar ben rahat durmadım. Dedim bunları artı beşe satmakla uğraşana kadar biraz dedim hem sayısını eksel, eksiltiriz. Hem de dedim değerini arttırırız. Çünkü artı altıları bin üç yüz bin dört yüzden koymuşlar. yirmi bir tane vardı biliyorsunuz. Bir on yedi M falan yapıyordu. Bir yedi tane falan yakarsak altı tane sanırım kâra geçeceğiz. Aha da iyi ki geçti. Bakalım kaç tane basacağız, kaç tane yakacağız. Lan kafalıkları yansın diye attım. Bak hepsi geçti ya. Hadi bakalım, güldür garibanın yüzünü. Şöyle ayaklık değersiz başlıyorum. Yandın. Kafalıkla ilerliyoruz. Yandın. Tamam, donduk bu sefer. Geldin be. Geldin geldin hadi. Naz yapma. Vay lo. Bu bizi paramparça edecek gibi gözüküyor. Al işte kafalık geçti ya. Neyse. Bir tane daha tak donluk basıyoruz. Aha, ilk donluğumuz geldi. Bir tane daha vari donluk basalım. <sighs> Hoppa, güzel oldu bu. Bu güzel oldu. Peşine bir tane daha. Nice, nice, nice. Hiç durmadan bir tane daha basalım. bir, iki, üç, dört, beş. Hadi oğlum. Hadi babacığım. bir, iki, üç, dört, beş. Ah be. Bir tane daha geçirirsek tamamız dostlar. Ver lan. Aha, hakkımız mı bitti?
Vallahi hakkımız bitti dostlar. Şimdi ne yaptık? bir, iki, üç, dört, beş. Bunlar da artı altı kaldı. Şimdi zero üçteyiz. Relog atmak mantıksız olur. Bunları böyle bir hesaplayalım bakalım. üç buçuk, üç buçuk desek yedi. üç buçuk, üç buçuk daha desek on dört. Bunu da üç buçuk desek on beş, on altı, on yedi. on yedi en burası. Bunlar böyle bin üç yüz falan yapar. on sekiz, on dokuz, yirmi M de buraya. Kaç para harcadık? dört bir gitti, sekiz bir gitti, on iki. Hmm. Sıkıntılı bir rakam. Ne yapalım? Bunlar da basarsak yanar gibime geliyor ya. zero üçü de beklemek istemiyorum açıkçası. Basalım ya. Ne yapacağız başka? Bu arada üç dokuz yüz elliden falan koymuşlar. üç dört yüz elli. Parçaya göre değiştirmiş tabi. Göğüslük en pahalısı. Bunu basarsak güzel olabilir. Şuradan bakayım. Bu da üç iki yüze koymuş. Ya ortalama üç buçuk M işte. üç buçuk aynı. Dur bakalım ya. Basacağız inşallah. Bir tanesi geçse, hatta göğüslük geçse süper olacak. İki tane daha al. Yok, varmış zaten, almayalım. Bunu bu sefer bunun başında basayım ya. Şöyle. Sarıyı görelim. Hı. Bu geçti. Geçti mi lan? Vallahi geçti lan, tek attım. <laughs> Bunu da yedide basalım hadi. Sarıyı bekliyoruz. Bir tane daha sarı. Hızlı hızlı sarı gelmesi lazım hadi. Hadi. Oğlum ver mehteri. Ya yandı be. Büyük ihtimalle yandı dostlar. Evet yandı. Hı, neyse bir tane geçti en azından. iki, dört, altı adet. Hedeflediğimiz gibi altı tane. Güzel oldu. Bir hesap kitap yapalım hemen. Bir saniye.
altı çarpı ortalama üç buçuk desek yirmi bir M. Yani en azından iki katı kadar kar etmiş olduk. yirmi bir M güzel para. Bunları bir pazara koyarız. Bankada başka satmaya eşyamız var mı? Onlara bir bakalım. Fakir upgrade'i böyle oluyor dostlar. Şöyle bir bakalım. Yok. Neyse hadi bunu da koyalım. üç yüz beş yüz K eder. Ee, satmaya bir şey yok gibi. Bunları belki birisi basar, bir deli. Tamam, şimdilik böyle dostlar. altı adet F P yedimiz hayırlı uğurlu olsun. Evet dostlarım, nokta üçe geldik. Şöyle gördüğünüz üzere üç bin sekiz yüz seksen sekizden koyduk. Diğer itemlerimiz de gene dedim belki satılır. dört yüz dört, dört yüz kırk dört K'dan koyduk. Bu şekilde bir pazar kuracağız. Ee, A F K kalacağız pazar bitene kadar. Bu bölümde böyle oldu dostlar. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Ufak bir aileyiz. Gittikçe büyüyoruz. Ee, geçen videoda söylemiştim. Gene en azından beş yüz altı yüz kişi izliyoruz ama kimse abone olup beğenmiyor diye. Ee, sağ olsunlar bir yirmi otuz kişi, e, artmış. Sanırım iki yüz kırktık, iki yüz altmış civarında olmamız lazım. beş yüz aboneye doğru yavaş yavaş ilerliyoruz. E, tabi takdir size, beğenirseniz, takip etmek isterseniz, abone olursanız seviniriz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Goodbye.